Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Herkese Trabzon'dan sevgiler gönderiyorum. Yine mükemmel bir hava var burada bugün. Gerçekten çok güzel bir hava var. Şimdi ilk defa saksı videosu, dikim videosu yapıyorum sizlerle birlikte. Kalanşolarımı dün göstermiştim biliyorsunuz ki. O kalanşolarımı şöyle bir saksım var arkadaşlar. Böyle büyük kocaman bir saksım var. O saksıma köyden böyle bir toprak getirmiştim. Köyden getirdiğim o toprağa kalanşolarımı şimdi dikeceğim inşallah. Şöyle güzelce bakın, bu toprak çok güzel arkadaşlar. Köyden getirmiştim bu toprağı. Çok verimli bir toprak. Güzel bir toprak. Şimdi birlikte sizlerle dikeceğiz bunu. Öncelikle şöyle göstereyim. Şu sarı kalanşomu aldım elime. Şöyle arkadaşlar, bitkinin köklerine çok aşırı zarar vermeden birazcık temizleyeceğiz bunu. Bayağı bir toprak keçeleşmiş artık. Bunları tabi serada yetiştirdikleri için orada kendine özgü topraklarla, bitki besinleriyle bunları yetiştiriyorlar. Böyle bakın, kökler ortaya çıkmaya başladı zaten. Ben eldiven kullanmayı sevmiyorum arkadaşlar. <laughs> Eldivenle iş yapmayı sevmiyorum. Pis oluyor, kirleniyor. Hiç önemli değil. Eldiven sevmediğim için de böyle toprağa dokunmak istiyorum açıkçası. Bir toprağa dokunayım, göreyim istiyorum bitkiyi. Şöyle bir ortaya dikeceğim bunu. Çünkü bu biraz diğerlerine göre büyük. Büyük olduğu için şöyle dolduralım. Biraz bastıralım, kökler tutunsun. Evet. Şöyle güzel güzel diktik. Şimdi devam ediyorum. Sarıdan sonra kırmızıyı aldım. Bakın bu şekilde zaten tüp şeklinde böyle kökleri. Birazcık köklerini bulayım. Ondan sonra dikiyorum arkadaşlar. Çok böyle aşırı köklere zarar vermiyorum. Kök budaması yapmıyorum arkadaşlar. Kalanşolar çok güzel çiçekleri olan, böyle minik minik pıtır pıtır çiçekleri olan türler. Çiçeklerini çok seviyoruz. Sevmeyen yoktur zaten. Ama biraz da zor çiçekler açıkçası. Çünkü Niye zor? Aşırı hastalıklara karşı çok dirençsiz. Un biti oluyor, mantar oluyor. Oluyor yani. Benim balkonumda da oluyor. Olmuyor değil. Belli dönemlerde yapraklarında değişik hastalıklar oluyor. Ben o <laughs> dönemlerde arkadaşlar hastalık olan yaprakları direkt buduyorum. Kesiyorum. Bir şeyler yapıyorum. Ondan sonra bir dahaki bahara bitki tekrar toparlanıyor. Budadığım yerlerden yeni sürgünler veriyor. Bakın şöyle köklerini çıkardım ortaya ve dikeceğim. Bunun da rengi çok hoş. Ben böyle bir aranjman yapmak istedim kendime. Dedim böyle birlikte büyüsünler. Hepsini ayrı ayrı saksılamak anlamsız olurdu. Zaten yer sıkıntısı oluyor. Hepsini ayrı ayrı saksı bulmak zor. O yüzden ben de dedim ki böyle bir aranjman yapayım. Fuşya rengim. Ben seviyorum. Yetiştirebiliyorum balkonumda dediğim gibi. Bazıları şey yazmış genelde işte çiçek açmıyor falan falan şon yazanlar olmuş. Açmıyorsa çiçek onun da bir yöntemi, tekniği illaki vardır. Onu öğrenmek lazım. Şurada un biti gibi benzer şeyler gördüm ama un biti değildir inşallah. <laughs> Şunu da gördüm. Evet, bunu da buna dikiyoruz. Buraya dikiyoruz. Bir yandan toprak koyuyorum diplerine. Bir yandan ellerimle şey yapıyorum. Köklerini böyle sağlamlaştırıyorum. Bakalım, göreceğiz. Gelişimini de göreceğiz. Burada da bir çalışma var bugün arkadaşlar. O çalışmada dolayı rahatsızlık duyuyorsanız şimdiden kusura bakmayın. Bilmiyorum ses ne kadar geliyor sizlere ama şöyle bunu buraya dikeceğim. Sağlamlaştırıyorum. Dikiyorum, sağlamlaştırıyorum. Evet, birkaç tane daha var. Çok güzel bir aranjman olacak. Burası berbat halde şu anda. <laughs> İnanın ama önemli değil. Ben öyle çalışmayı seviyorum. Yani aman şu kirlenmesin, burası toz olmasın. Tabii ki öyle olanlara da saygım sonsuz. Herkesin kendi tercihi, lafımız yok. Ama böyle rahat çalışmak istiyorum. Böyle stresli olarak çalışmak güzel değil. Kirlenirse toplarız. Çok da önemli değil yani bence. Evet, bunu da diktik. İki tane daha kaldı. Onları da dikeceğiz. Bu arada arkadaşlar çiçekleri geçerse kalanşonuzun budayın yani, bekletmeyin çok fazla.
Yoruluyor zaten çiçekler, yoruyor bitkiyi biliyorsunuz. Her bitki için bu geçerli yani çiçek demek onlar için zor, yorucu bir şey oluyor. Evet, bir tane kaldı. <laughs> Dolu dolu bir saksı oldu ama değil mi? Çok güzel bir saksı oldu. Bir tane daha var. Bunu hediye koymuşlar sanırsam. Çünkü ben bir tane almıştım bundan. İki tane koymuşlar. Sağ olsunlar. Aysel'in çiçeklerinden aldım bu arada arkadaşlar kalanşolarımı. Küçük fideler halinde. 50'şer liraydı herhalde sanırsam. Tam hatırlamıyorum ama 50'şer lira olması lazım. Şu büyüğü sadece 100 liraydı, sarı. Onu da küçüğünü alacaktım ama küçüğü yok dedi Damla. Büyüğü var dedi. Ben de büyüğünü aldım ondan. Evet, şöyle iyicene sıkıştıralım. İnşallah güzel güzel çiçekler açarlar. Çok güzel bir saksı olur. Bana bol bol çiçekler verirler inşallah diyorum. Şöyle tüyüsü, işte kargonun şeyleri, pamukları elime geliyor. Yani inşallah çok güzel büyürler. Ah, şeye vurdum. Tripoda vurdum. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Böyle bir muhteşem bir aranjman olmuş oldu. Şöyle güneş çok çarpıyor burada. Burada mı göstereyim, nasıl göstereyim, çekeyim. Böyle daha güzel gözüküyorlar. Böyle kocaman bir kalanşo aranjmanımız olmuş oldu. Bakın. Her birini bu küçükleri köşelere diktim. Ortaya sarıyı aldım. Böyle çok güzel oldu bence. Muhteşem oldu. Saksısında dolsun taşsınlar. Kocaman olsunlar inşallah. Güzel güzel büyüsünler istiyorum. Bakalım göreceğiz. Birlikte göreceğiz gelişimlerini. Ben bayıldım bu aranjmana. Bence güzel oldu. Sizler de böyle farklı renklerde alıp aranjman yapabilirsiniz. Çok da güzel olur arkadaşlar. Nasıl diktiğimi de gösterdim sizlere. Dediğim gibi zor bitkiler. Unlu bit oluyor, mantar oluyor ama renkleri de çok güzel. Bizi her seferinde Kendine aşık ediyor. Gerçekten bakın şunun rengi daha farklı, böyle çok güzel. Her birinin renkleri muhteşem güzellikte. Sizler de fikir olabilir sizlere, inşallah fikir olur. Böyle güzel büyük bir saksıya çeşitli renklerde küçük fideler halinde dikip çok güzel böyle rengarenk aranjman oluşturabilirsiniz. Benim böyle bir saksım vardı. Ben de böyle bir aranjman yaptım. Çok da güzel oldu bence. Harika duruyor her biri. Şimdi ben bunu direkt güneşe koymayacağım. Bir süre serin bir yerde, daha serin, direkt güneş almayan bir yerde muhafaza edeceğim. Ondan sonra güneşe çıkarabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Yani kalanşolar açık havayı, güneşi çok seviyorlar arkadaşlar. Hatta nemi sevmiyorlar çok fazla. Nemde işte hastalanıyorlar. O yüzden güneşi seviyorlar. Güneşi koyabilirsiniz. Benim koymama sebebim şu saksıya bir uyum sağlasınlar, alışsınlar. Ondan sonra tekrar güneşte kavuşturacağım inşallah. Böyle bu şekilde bir aranjmanımız olmuş oldu. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.